Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bugün oylamaya göre yapılan araçları, yani Matchbox ve Hot Wheels karışık inceleyeceğiz, açacağız, inceleyeceğiz. Ee, ilk olarak bin dokuz yüz kırk bir Plymouth Coupe'u açalım.
Plymouth Coupe.
Plymouth Coupe. Açalım diyecektim. Açtık. Önü böyle.
Evet, detayları yapmışlar.
Evet. Maskaraları, arkası da böyle.
Vay vay vay, çok güzel yapmışlar, evet.
Çok iyi. Evet, ben çok sevdim bu aracı. Tekerlekleri böyle.
Evet, tam klasik araba tekerleği.
Altı da böyle. Evet.
Aynaları var mıydı?
Aynaları yok.
Hmm, zaten belki de o dönemde yoktur.
Silecekleri. Hı hı.
Matchbox normalde ayna yapar çünkü.
Evet.
Güzel bir araba, evet.
Evet. Arkası da.
Şöyle getirir misin? Şöyle bir görelim. Işıkta görelim.
Hı hı.
Vay, boyası da çok güzel olmuş. Şıkır şıkır.
Hı hı.
Şimdi hangi aracımıza geçelim?
Şimdi Knight Rider'daki kiti açalım.
Knight Rider, evet.
Knight Rider işte, karıştırıyorum bazen.
Kara şimşek bu. Aa, alev desenli yapmışlar.
Ha? Evet.
Hadi açalım.
Hı hı. Hı hı. Knight Rider'daki kit kutudan çıktı. Bizde bunun premiumu da var. Böyle ateşsiz ama yani normal. Ee, onu da yakında inceleyeceğiz.
Bu arabanın önündeki kırmızı şerit var ya, sağa sola gidiyordu böyle dırın dırın dırın.
Yani böyle. Evet. Hı.
Konuşuyordu araba, evet.
Hı hı.
Ben küçükken vardı bu dizi.
Evet.
Arkada pek bir, bir şey yok.
Ben izlemedim. Hı hı. İçte böyle.
Bir yaklaşalım bakalım. Evet, direksiyonunda, evet, direksiyon şeklini orijinal yapmışlar.
Direksiyon. Evet. Evet. Altı da böyle. <clears throat> Tekerlek.
Şöyle, şu, şu tarafa doğru bir alalım, görelim bakalım.
Hı hı.
Yani film temalı araçlardan değil mi? Bakalım ne yazıyor? Screen time, evet.
Evet, yani bir filmle ilgili.
Ekran zamanı diyor, evet.
Hı.
Evet. Güzel.
Evet.
Koleksiyonluk bir araç aslında, evet.
Hı hı.
Şimdi hangi aracımızı açalım?
Evet arkadaşlar, şimdi Ford Mustang G T D'yi açalım.
Ford Mustang G T D, Allah Allah.
G T D. G T D.
Tamam.
Ben bu aracı çok sevdim. Diğer siyah araç gibi. Ön farları böyle.
Evet, Mustang'leri güzel yapıyor bu ara.
Evet. Arka farları da Mustang logosu.
Evet, detayları koymuş.
Evet, spoiler de var burada. Niye bu kadar yorgun konuşuyorsun?
Yorgunum çünkü.
Evet, dikiz aynaları da var burada.
Evet, bence güzel bir model. Tekerlek rengini pek şey yapamadım ya, ısınamadım ama.
Hı, evet, ya tekerleği aslında güzel olmuş da rengi evet. <clears throat> Altı da böyle şöyle şöyle.
Şöyle bir görelim bakalım. Evet. Güzel makine. Diğer arkadaşların yanına koyalım.
Hı,
Evet. Şimdi hangi aracı açalım?
Evet arkadaşlar, şimdi Tesla Model S'i açalım.
Hadi açalım.
Hı hı. Bu araç komple cam tavan, o yüzden çok hafif. Şöyle ön farları.
Tesla'nın anlaşması iyi herhalde. Çünkü bütün Tesla'ları detaylı yapıyor Matchbox.
Evet ya, şöyle işte çıkaralım.
Hmm. Gerçi hepsini detaylı yapıyor ama sanki Tesla'da biraz daha mı fazla anlayamadım.
Hı hı. Arkasında da logo var. Öyle dikiz aynaları var. Kapı kolları.
Evet, Tesla'nın güzel modellerinden bu da.
Hı hı. Rengi yakışmış bu araca ama altını çok yapmamışlar herhalde.
Elektrikli araç ya, bunlarda zaten egzoz falan yok.
Ha evet, yok. Şurada sinyalleri var herhalde.
Şöyle alalım bakalım. Evet. Biraz ışık katalım mı şeye? Bir yap bakalım.
İyi mi?
İyi.
İyi mi böyle?
Güzel.
Ha, tamam.
Tamam. Şimdi hangi aracı açalım?
Arkadaşlar şimdi e, Maserati Şamal'ı açalım.
Vay. Açalım.
Hı hı. Hı hı, şöyle. Bu arada az önce hı hı diyordum da durdu herhalde.
Nasıl ızgarayı yapmışlar?
Evet, önünü çok yapmamışlar.
Ne, sabitleyemedim. Tamam, bir arkayı görelim.
Aynalarını yapmışlar.
Ar- arkada bir şey var mı? Arka.
Arkada da yok.
Cam galiba arkası.
Evet, arkası cam.
Hmm.
Tekerlekleri yani çok güzel değil ama yakışır yine. Kapı kollarını yapmışlar. Altı da böyle.
Ya çok da Maserati'nin çok da tercih edilen bir modeli değil bu aslında.
Evet, elektrikli mi bu? Niye egzozları falan yok? Altında şu.
Değil değil. Eskiden yoktu. Elektrik yoktu araçlarda. Bu eski modelidir bu.
Hı. Hı, tamam. Şöyle bunu da koyalım. Arkadaşlar şimdi aralarında çok güzel bir araç olan ve benim de çok sevdiğim bir araç olan Gordon Murray Automa- Automotive Hı?
Bir sallamazsan Gordon Murray.
Gordon Murray Automotive T nokta otuz üçü açalım.
Açalım.
Hı hı diyordum, yine durmuş. Ön farları şöyle, logosu. İkiz aynaları. Lüks bir araç gibi duruyor bu.
Evet.
Arkası böyle.
Bir çevir bakalım.
Böyle mi?
Arkayı görelim, arkayı.
Hı.
Evet. Güzel yani, yapmışlar bütün detaylarını.
Hı, evet, şu an şuralara altı yüz yazmışlar. Şöyle minikçe bir.
Hmm.
Böyle bir araç bu da. Altına da bakalım şöyle.
Evet.
Evet, böyle bir araç bu da. Arkadaşlar şimdi doksan sekiz Subaru Impreza iki yüz yirmi sekiz S T I, ay yirmi iki B S T I ve version'ı açalım. Ön farları böyle.
Evet. Ön detayları yapmışlar.
Yapışkan logosu da var. Şöyle spoiler'ı, arka farlarını yapmamışlar. Şurada egzoz var.
Hmm. Logo mu var arkasında? Yoksa boya hatası mı bu?
Boya hatası ya. Ha şuraya e, şey plaka yeri. Logosu yok ya.
Allah Allah.
Yanında dekalleri var.
Şöyle bir görelim. Evet, dekaller güzel olmuş, yakışmış.
Hı hı. Dikiz aynaları var. Şöyle hava girişleri. Altı da böyle, altına da çok değinmemişler.
Evet.
Şuralarını biraz yapmışlar.
Bir dönemin efsane aracıydı Subaru.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi son aracımız olan iki bin yirmi üç B M W M ikiyi açalım.
Öf.
Arkadaşlar bu araç da aralarında çok beğenilen bir araç. Şöyle ön farları. En çok beğenilen bile olabilir. Logosu parlıyor bir de bu.
Evet. Güzel bir araç.
Evet, hava girişleri şöyle. Arkası. Öyle logosu. Plakası. Bir de farları.
Her şeyi yapmış adam.
Evet, sadece sinyal kalmış. Ama o kadar da gerek yok yani.
Rengi kırmızı.
Dikiz aynaları da var. Evet.
Kırmızı olduğu için yanında bir şey olmayabilir. Olsa da görünmez.
Hı, uymuş bu araca rengi.
Çok güzel bir araç, evet.
Aha, kapı kolları falan var.
Siyah jant, siyah jantlar da iyi seçim olmuş, değil mi?
Silecekleri var. Evet, Matchbox farklı farklı jantlar yapıyor zaten. Şöyle. Altı da böyle. Altına da değinmişler biraz.
Şöyle bir bakalım yakından.
Hı. Dört egzozu var herhalde. Bakalım bir.
Evet.
Evet, dört egzoz çıkışı var.
Hı hı. Şurasında ne var acaba? Şu kısmında. Ha, hava girişi herhalde.
Evet.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bugün bu araçları inceledik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız e, kanala abone olup videolarımıza like atıp isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.